İlgili program simgesini çift tıklıyorum. Görüntüye gelen giriş penceresindeki kırmızı hücreye şifreyi yazıyorum. Mouse simgeli butonu tıklayarak satış sayfasına geçiyorum. Not olarak, aynı işlemi alt taraftaki mor renkli bölgeyi tıklayarak veyahut da klavyeden Enter tuşuna basarak da gerçekleştirebilirdim. Bu programın bütün anlatımlarında, tıklamak sözcüğü, mouse'un sol tuşuna basmak, yani sol klik anlamında kullanılacaktır. Ekrandaki işlevi olan her oluşum, genel olarak nesne, obje veya simge olarak isimlendirilecektir. Tüm anlatımlar boyunca anlatımdaki ekran görüntüsüyle, şu an sizdeki görüntü tam olarak çakışmayabilir. Bunun nedeni bu anlatımların hazırlanış sürecinde, bazı görsel değişikliklerin yapılması ihtiyacındandır. Ekranın sol üst tarafında yer alan onay seçeneklerinin, en altında yer alan açıklama bandı isimli seçenek, ilk açılışta onaylı olarak görüntüye gelir. Bu seçeneğin onaylı olması durumunda, ekranın en altında, mouse'un üzerinde bulunduğu objeyi açıklayan, siyah zeminli bir açıklama bandı görüntüye gelecektir. Eğer programın kullanımında yeni iseniz, bu siyah zeminli bant size çok faydalı olacaktır. İhtiyacınız kalmadığında tıklayarak, seçeneği onaysız duruma getirip bandın görünmesini engelleyebilirsiniz. Şimdi mouse'u objeler üzerinde gezdirerek, seçeneğin onaylı ve onaysız olması durumlarındaki görünümlerini izleyelim. Bundan sonraki bölümlerde, tüm objelerin görevi ve işlevi, detaylı olarak anlatılacaktır. Mouse'un objeler üzerinden geçerken, ekran altındaki siyah bandın nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Bu bölüme ek olarak şunu da belirtelim. Programın her yerinde mouse herhangi bir obje üzerindeyken klavyeden ESC tuşuna basarsak, o objenin işlevini anlatan videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi örnek olarak mouse'u ürün listesi üzerine getirip, klavyeden ESC tuşuna basıyorum. Görüldüğü gibi videoda ürün listesi ile ilgili bilgiler verilmektedir.
Şimdi de, mouse'u sayfanın en üst ve en sağındaki firma logosunun bulunduğu hareketli resim üzerine getirip, mouse resim üzerindeyken klavyeden ESC tuşuna basalım. Görüldüğü gibi, bu objenin işlevi ile ilgili bilgileri içeren video, görüntüye gelmiştir. Bu program, her türlü ürünün alım-satım ve stok takibi için hazırlanmıştır. Anlatım videolarında örnek alınan ürünler, çoğunlukla çeşitliliği nedeniyle, market ürünlerinden seçilmiştir. Ürünler için kullanılan verilerin gerçekle hiçbir ilgisi yoktur. Sadece olayı anlatma amaçlıdır. Bu nedenle ürün kayıt sayfasına geçişi sağlayan, sayfanın en üst ve en sağındaki buton resmi, marketle ilgili hareketli bir resim seçilmiştir. Ancak siz bu resmi, işletmenizin faaliyet alanı ile ilgili, hareketli veya normal bir resim veya firmanızın logosuyla değiştirebilirsiniz. Örneğin firmamızın oto yedek parçaları ile ilgili bir işletme olduğunu varsayalım ve bu resmi hareketli bir otomobil resmi ile değiştirmek isteyelim. Bunun için buton üzerine sağ klik yaparız. Sağ klik. Açılan pencerede, konuyla ilgili daha önce hazırlanmış olan, hareketli otomobil resmini bulup, üzerine sol klik yaparak ilgili dosyayı alttaki hücreye aktarırım. Son olarak penceredeki aç butonunu yıklayarak, resim değiştirme işlemini tamamlarım. Burada görüldüğü üzere, resim artık firmamızı temsil etmektedir. Şimdi programdan çıkıp tekrar giriş yapalım. İlgili dosya ikonunu çift tıklayarak giriş penceresini görüntüye getirelim. Şifreyi yazıp Enter tuşuna basıp, satış sayfasına geçelim. Burada görüldüğü gibi değiştirilen resim, kalıcı olarak yerinde durmaktadır. Bu defa, bu resmi başka bir resimle değiştirmek isteyelim. Aynı işlemi tekrarlarız. Yani resim üzerine sağ klik yapıp, açılan pencerede istenen resmi bulup, üstüne sol klik yaparız. Yine aç butonunu tıklayarak resmi değiştiririz.
Artık resim değişmiştir. Programdan çıkıp, tekrar giriş yapalım. Şifreyi yazıp Enter tuşuna basalım. Enter. Şimdi de ürün kayıt butonunun resmini, ilk kuruluş resmine dönüştürelim. Mouse resim üzerindeyken, mouse tekerleğini yukarı veya aşağı yönde, hafifçe döndürelim. Resmin ilk kuruluş resmine dönüştüğü görülecektir. Bu bölümün anlatımı bitmeden önce, önemli vurgulamak isterim ki, bu programı oluşturan dosyalar, program başlarken ve kapanırken otomatik olarak görünmez konuma getirilmektedir. Patron şifresi bilinmeden hiçbir şekilde müdahale edilemez. En güvenli kişiye bile giriş sayfasında anlatıldığı şekilde, tam yetki vermekle yetinin. Bu bölümün anlatımını sonlandırıyorum.